Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere giriş projelerimizi nasıl güvenli bir şekilde tutabileceğimizi anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Tokenimizi gizleyeceğiz bugün arkadaşlar, .env'ye atarak. Yani para ödemekten kurtulmuş olacağız arkadaşlar bu sayede. Şimdi öncelikle bir tane giriş altyapımıza giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir token var. Bunu bilmiyorum kimin altyapısı. Hemen arkadaşlar buraya geliyoruz. Bakın Tools, bütün komutlar kullanılmaya hazır. Hatta botun tokeni de buradaymış arkadaşlar. İnsanların botunu patlatmaya gerek yok. Şimdi öncelikle geliyoruz. Buradan bizim main dosyasına erişmemiz gerekiyor. Index.js %90 main dosyasıdır diye düşünüyorum. Buradan arkadaşlar en aşağı iniyoruz. Ayarlar JSON'lu bir şeyden veya arkadaşlar en aşağı inmeyelim. Buradan bulalım. Bakın arkadaşlar buldum. O sırada altyapımıza biri daha girdi. Bilmiyorum bu kim. Girebilir, benim altyapım değil. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle ayarlar JSON yerine purchase yazıyoruz. Sonra arkadaşlar kendi Discord nickinizi yazıyorsunuz. Ya da .env. Sonra arkadaşlar buraya kendi nickinizi yazabilirsiniz. Unuliox olarak yazdım. Bunu kopyalıyoruz. Buradan arkadaşlar adam direkt ayarlar JSON'a girdi. Demek ki patlatmak istiyor. Unuliox olarak bakın arkadaşlar, şimdi bunu kapatıyorum. Buraya yeni bir Add a Variable'a basıyorsunuz. İsmi yerine ise şuraya yazdığınız isim. Yani arkadaşlar hani biz az önce bir tane ayarlı JSON yerine nickimizi yazdık ya, bakın. Purchase env.unuliox. Buraya yazdığınız şeyi yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen env'ye geliyorum. Buraya yazdığım şeyi yazıyorum. Buraya ise tokenimizi giriyoruz. Bakın şu an mesela kafama göre bir token gireceğim. Girdim. Bir de token invalid hatası gelecektir. Bakın error token invalid, yani tokeniniz yanlış diyor. Yani herhangi bir token girdiğimizde çalışacaktır botumuz. Ayarlar JSON'dan silsek bile. Hemen siliyorum. Bakın projemiz kilitlenmiş gibi bir şey oldu şu an. Bakın admin ID bundan virgül sildiğimde sonuna virgül koyarsanız aşağı inebilirsiniz. En sonuna virgül koymayın. Ayarlar JSON'da. Bakın arkadaşlar tokeniniz yanlış diyor. İsterseniz bir tane doğru token girelim. Girelim hemen. Hemen arkadaşlar yeni bir application oluşturuyorum deneme amaçlı. Gördüğünüz gibi deneme botunu oluşturdum. Hemen add bot olarak veriyorum buna. Yes to it. Bekleyelim şunu. Discord bize az önce burada çok fazla deneme botu olduğunu söyledi. Biz de başka bir nick koyduk. Deneme köv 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 diye. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar token invalid hatasını çözeceğiz. Yani tokenimizi gireceğiz buraya. Giriyoruz. Kaydediyorum ve arkadaşlar yeniden yüklenmeye başladı şu an. Komutlarımız yüklendi. Bekliyoruz. Burada bir hata daha var. Onu bilmiyorum şu an. Kanala bağlan komutu bu. Aynen. Kanala bağlan komutunu silersek hatamız düzelecektir. Siliyoruz.
Hatamız düzeldi arkadaşlar. V11 bir altyapı sanırım. Ya bilmiyorum, internetten aldım arkadaşlar. Benim değil bu altyapı. Şimdi gördüğünüz gibi hatamız düzeldi. Ve .env yerine ise koyduk arkadaşlar. Bakın şu an app status ok dedi. Bakın bot komutlar yüklendi. Kullanılmaya hazır. Bu kadardı arkadaşlar. Botlarınızı bu sayede koruma altına alabilirsiniz. Bugünkü videom bu kadar. Teşekkür ederim. İyi günler.